Merhaba değerli dostlar. Arazideyiz. Şu anda e, Doğu Anadolu'nun en kuzey kısmında, yani Ardahan ilindeyiz. E, yayla benzeri bir yerdeyiz. Hemen gösterelim. Bakın şurada da dere akıyor. Ve bu alanda birçok özelliklere sahip bitkiler mevcut. Ancak bizim de ilgi alanımız olan salep bitkisini burada gördük. Kum salebi dediğimiz oldukça verimli ve tarla şartlarında da yetiştiriciliği yapılan bir bitki, e, orchis coriophora, kum salebi. Bu alanda o kadar fazla mevcut ki arkadaşlar, hemen geniş açıyla gösterdiğimizde bakın her tarafta e, mor çiçekleriyle görebiliriz. Karadeniz bölgesinin iç kısımlarında bu bitki çiçeklerini dökmüş durumda, kurumuş durumda. Ancak Doğu Anadolu'nun bu bölgesinde bitki yeni çiçek açıyor. Yaprak özelliklerine de bakalım. Evet, salep yapraklarının tipik özelliğini gösteriyor ve çiçek yapısıyla bu şekilde hemen gördüğünüz gibi alanda oldukça fazla miktarda mevcut. Bunun doğadan toplanması yasak. Zaten burada yaptığımız araştırmalarda bölge halkının da bu salep bilgi, e, bitkisiyle ilgili pek bir bilgisi mevcut değil. Şimdi arkadaşlar biraz ilerleyelim. Yani muazzam çoklukta, tabii doğal koruma altında olduğu için, yani kimse tarafından e, burada toplanmadığı için çok yoğun bir şekilde kum saleplerini görebiliriz. E, sulak bir alan kısmen, toprak yapısı da kumlu, e, geçirgen bir yapıda ve haliyle kum salebinin yetişme ortamının olduğu bir e, bölge. Ayrıca mikoriza mantarlarının yoğunluğu da çok fazla diyebiliriz ve burada oldukça geniş alanda yayılım göstermiş. Şimdi bir tanesini söküp yumru durumunda sizlere göstermek istiyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane söktük ve şimdi yumru durumuna bakacağız. Topraklarını bir ayıklamaya yapıyoruz. Yavaşça. Bu normalde Karadeniz'de oldukça büyük yumrular oluşturuyor. Şimdi bugün burada bakacağız. Evet, bir yumrusunun koptuğunu görüyoruz. Bakın, bakın şurada
Evet, kopmuş. Kök salmış ama.
yumru, yavru yumruyu yeni oluşturuyor. Tabi bu da rakım ve e, habitat farklılığından kaynaklanıyor. İşte arkadaşlar e, kopan yumrusu ve yine yavru yumruyla birlikte tekrar bunu doğadaki yerine dikiyoruz. Ver topraklarını.